Çok ayı mantar. Alo. <laughs>
Azerbaycan'da ayı mantarı var. Millet bilmediği için genelde koparmış atmış.
Aha. Oo. O iyi mi?
İyi bunlar. Bak şimdi burada da gördün.
Orada da var.
Ayı mantarı. Baksana hep koparıp atmışlar içine.
Ey maşallah.
Afa maşallah varmış. Şuranın dibinde bir kova topladık. Bak bak ne çıktı şuradan.
Nereye?
Bak bak.
<gasps>
Afa gel.
Var mı başka hoca?
Ulan Afifa. Abo. Abo.
Hocam.
Çek buranı. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün hep beraber bir kanlıca mantarı bulmaya geldik.
Hı hı.
İnşallah Allah'ın izniyle buluruz. İlk defa buraya geldik.
Hı hı.
Burayı bilmiyoruz. İnşallah kaybolmayız.
Başka mantar da olur değil mi?
Tabii tabii bak şimdi şöyle bir ayı mantarı deriz biz buna. Altı böyle böyledir. Bunlardan da bulup bunları da nasıl pişirdiğimizi göstereceğiz. Ona göre de bulursanız da onu da pişirir yersiniz inşallah. Hadi başlayalım Afa.
İnşallah.
Bak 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 bak.
Bana bekle.
Oy maşallah yavrularım benim. Üç tane. Başka var mı ya?
Maşallah.
Bak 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 bak.
Nereye?
Buraları görememişler. Bak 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 bak. Buraları görememişler. Baba baba baba.
O amca.
Afifa gel.
Ne oldu?
Gel gel Afifa.
Kanlıca mı?
<laughs> Bak bak Afifa.
Nereye? Oo. Maşallah. Bakayım.
Ah.
Hmm, çok iyi. Teşekkürler.
Bak kocaman kanlıca. Afa baksana kökü bırakmışlar.
Oo. Ay.
Demek, demek ki buralardan bulmuşlar.
<laughs> Düştü.
Bak ooo Afa bak bak. Amca zaten var ya.
Ay maşallah.
Kökünü bırakalım oraya.
Bak çok büyük amca bulduk.
Ee,
Maşallah. Ya yavaş ya.
Ah.
nerede?
Ay, maşallah.
Bunda boş ver.
Ay.
Gördüm baba ne? Ay küçük bir tane o kalsın.
Nereye?
Yani al oğlum onu da al.
O bunun güç.
Biri al oğlum onu.
Kimin dişinin kavunası? Alma onu, boş ver.
Yoruldu mu?
Tabii. Kazıyorum. Sabahtan beri. Oo, ayılara bak ayılara.
Hangisi ayı?
Bak bak ayı mantarlarına bak. Şöyle küçükleri alıyoruz.
Ay.
Bakıyorum taptaze maşallah.
Aha.
Ne oldu babaanne?
<laughs>
Buldu mu kanlıcayı?
Burada çok büyük ayı.
Burada abo bir ayı var, aklın durur.
Baksana şundan altı hep ayı mantarı.
Ay mantar güzel mi?
Yerken aynı böyle ağzından hamur gibi gidiyor.
Aa,
Ha, bir bunu pişireceğiz. Tadına bakarız. Sen de söylersin nasıl tadı diye.
anladım.
Anladın mı? Vay kanlıcalarımıza bak. Beş tane kanlıca bulduk.
Maşallah.
Sarı kanlıca diyoruz buna.
Hı hı.
Maalesef. Aha gel.
Nereye? Wow.
Bak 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 bak. Vallahi bir tane buldum. Güzel.
Vay. Maşallah. Nasıl gülmek? Tekrar. <laughs> Yaşasın. Maşallah.
Otun arkasında görmemişler.
Hmm.
Köprüde de balık yakalarken adam balığı yakalıyor, gözünden öpüyor. Atıyor denize. Diyor ki ben diyor her zaman öpüyorum bunu diyor.
Hı hı.
Ama diyor dikkat et diyor. <laughs> Parazit var diyor. Böcek var diyor gözlerinde diyor.
Ha.
Ben de çok seviyorum. Öptük attık oraya. Şimdi şuraya bakalım Afa. Demek ki aa Afa gel. Gördün mü Afa?
Gördüm. Maşallah.
Bak üç tane buradan çıkarttık. Afa. Ulan senin ne işin var burada ayı mantarı?
<laughs>
Yordu bizi, yordu.
Bak ayı mantar da var.
Ay mantarı çok topladık.
Bol bol burası.
Afa baksana gel. Gel gel Afa.
Hmm. Yaşasın.
Kovamız nerede? Afifa.
<laughs> Burada kova.
Teyzeciğim ne yapıyorsun?
İyi maşallah. Ulan kanca topladılar maşallah maşallah.
Ha, maşallah.
Lay lay lom Afifacığım.
Nereye?
<laughs>
<laughs> Kavga yapma.
Oo, biz amcamla önceden hep böyle amcam bulurdu yanına koşar arardım. Ya şu amca bul da bir tane babaannemi çağır. Buldum deme ama o bulsun.
Hmm.
Ben biliyorum, biliyorum.
<laughs>
Babaanne şu mantar ne mantarı?
Ne kadar mantarları.
Babaanne bunlar ne mantarı?
Ne kadar?
Bak gel.
Burada da var dolu.
Şu ne mantarı babaanne?
O kulak mantar değil mi?
Kulak mantar değil bu. Hafif bak, kulak mantar odunda çıkıyor.
Hepsi meşgul topla mantar.
Ayı mantarları gibi.
Ben sadece bakıyorum. Bak bu Chanel limon. Oh, çok.
Abla sen hizmet yapıyorsun.
Ne?
Sen hizmet, sen videomuzu çekiyorsun.
Var onlar.
Evet. <laughs> Bak, bu Chanel limon. Çünkü Chanel çok sıcak bana veriyor. Toplamıyor ama yoruldu.
Gel gel.
Ne oldu?
Sen toplamıyor musun?
<laughs>
Vay maşallah. Buraya mı gizlendin sen?
Hay.
Çok tazeler abla.
Çok taze maşallah.
Bak. Şimdi bunların altına bakmamız lazım. Bunun kardeşleri nerede ki?
Ailesi nerede?
Ailesi nerede?
Ebesi.
Ebesini şimdi almayalım. Afife bak bak.
O ne? Ayı mı?
Al ne ayısı kanlıca. Lan nereye gizlenmiş bunlar?
Görmedim. Görmedim. Bana bak.
Görmedin mi? Bak. Sarı kanlıcalar.
<laughs> O kadar sen çok mutlu.
Hı. Seviyorum afa mantar toplamayı. Bak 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 afa afa.
Yaşasın.
La çürümüş mü bu?
O ne? Neden böyle çürük?
Keseriz saplarını. Ya burada bulamamışlar ya mayla şeyin altında. Şuranın altında. Bak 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 afa. La bu ne böyle burada kalmış bu kanlıcalar?
Çürük mü?
Bir çıkartalım, bir çocuk mu bakarız. Gerçekten iyi.
Ay.
Yok yok çürükleri bak taptaze içi.
Maalesef ya. Tamam. At. Ne oldu?
Lan mantar var Afifa.
Ay, bu kim?
Oy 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 oy. Görememişler.
Al al.
Var mı var mı?
Vallahi bir tane buldum amca.
Tavuk ya.
Orada.
Vallahi bir tane daha buldum amca.
Ay, maşallah.
Toplamadım.
Ama kırıldı be amca.
Ben aşağı. Ay maşallah.
Nereye?
<laughs> Nasıl?
Yoruldum.
<laughs>
Mekan güzel. Hadi kafa.
Çürük ama.
Yok ya, çürük değil. Bak taptaze.
Neredesin baby? Sen bana bırakma. Ay. Yavaş. Hey. Au.
Baba bastığın yerlere dikkat et, sanki buralarda mantar var gibi gözüküyor. Ah.
Nere? Nere?
Bak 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 bak.
Bana bekle.
Oy maşallah yavrularım benim. Üç tane. <laughs> Başka var mı ya?
Maşallah.
Bak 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 bak.
Nereye?
Buraları görememişler. Bak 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 bak. Buraları görememişler.
Başka yok mu?
Başka? Oo, sende al sana başka.
Küçücük.
Buraları görememişler. Maşallah. Dur oraları bir daha bakalım. Dikkat et or- oralara basarken.
Ha, tamam. Ben ben orada o zaman.
Demek ki bu şuraya abla şuraya gelmemişler.
Hı hı.
Kenarda kalıyor diye. Dedim ki abla dikkat et dedim. Kanlıcaları ezle ezle gelmişsin.
<gasps> Ben mi bastık?
Evet. Bak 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 gel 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 gel.
Ha, özür dilerim.
Abla Allah'tan bunu de, derinde kalmış. Sepetimizi alabilir miyiz?
Tabii. Bak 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 abi ben bulduk.
Afrika burada da buldu.
Ha, bu kanlıca değil mi?
Dilburan onu babaanneye verirsin.
Ama kuru.
Tam ver verirsin babaanne alırsa alır.
Ayı mantar.
Ay. Ya millet gibi ben... Gel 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 gel. Ayı mantar yanında kral.
Bir. Amca babanı nerede?
Bilmem. Kaybolurlarsa AFAD arar. Polis falan arar. Bu ne? Mantar değil. Afifa uyuma. Lan onun da kenarına basmışız.
Ya kırılmış. Yok. Afife değil.
Yo sen basmadın bas. Basmışız dedik de bizden önce bak kırılmış. Kuruduğuna göre başkası bunun yanından geçerken kırmış.
Oy, yoruldum be.
Gel şuranın dibine de bakalım.
<laughs> Estağfirullah. Dikkat et. Of, çok delik var.
Afifa.
Nereye?
<laughs> Ben uyuyorum. Uyu maşallah.
Bek, not focus, bekle. Hay, maşallah. Kamera not focus önce ya. Sıkıntı yok.
Afa gel. Diğer tarafa gel.
Ha?
Diğer tarafa gel. Kanlıca var orada.
Chanel. Ben burada.
Başkası beni buraya sokamaz işte.
Var mı?
İki tane.
Bakayım.
Üç tane. Ama çürümüş. Ay mantarı iyi.
Nereye? Ay maşallah.
Bak her işin bir zorluğu var. Afa maşallah varmış. Şuranın dibinde bir kova topladık. Bak bak yine çıktı şuradan.
Nereye?
Bak bak.
<gasps> Maşallah. Sen ne kadar çok güzel bakıyor ya. Ben hiç bakmıyorum.
Ya bu sene Allah'ın izniyle profesyonel olduk bu işte ya maşallah.
Maşallah.
Geçen sene ben hiç bulamıyordum.
Hmm, ben
Geçen sene şampiyon amcamdı.
sen geçen sene bulamadın, ben Afife hiç bulamadım. <laughs>
<laughs> Ben hiç bulmadım.
Ben alacağım. Merhaba. Benim mantarlarım. Koyduk. Var mı canım?
Bakıyoruz da var mı?
Hay vardır.
Afife burada ne varmış böyle ya? Bak şu kanlıca değil arkadaşlar.
O kanlıca.
Bak bu da kanlıca gibi ama bak kanlıcanın altı böyle turuncuya devam ediyor. Ama bu kanlıca değil.
Aman.
Ölürsünüz.
Aha.
Dikkat edin yani bunu yerseniz. Bunu atıyoruz.
Tamam.
Bu kanlıca.
Tamam. Tamam hocam.
Tamam hocam. Abla gel.
Var mı başka hoca?
Ulan Afifa. Abo. Abo.
Hocam.
Çek buranın fotoğrafını alalım.
Kocam benim.
Fotoğrafı alalım şuradan.
Tamam tamam. Nere?
Bak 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 bak. Kim var burada?
Maşallah.